Stoklarımız bitti ama kimin umurunda, yeter artık, bu oyun bitti. <laughs> Bu manevra bize bir elli bir yıl olmasa da bir iki dakikaya mal oldu diyebiliriz. Gel gel çarp, eh, gir, aferin sana, oh gir. Sanki babanın arabasıymış gibi. Aa, kertenkele var lan, tipe bak, tipçiz. Ana hamster, hamster lan oğlum, çok tatlılar da keşke satmasak ya. Düdüğe basma düdüğe, ne basıyorsun ya, yarım saattir düdüğe basıyor, kafam şişti ya. Hiç sanata saygınız yok vallahi ya. Ama sıkıntısı şu, ama sıkıntı şu, su, ama sıkıntı şu, su, ama sıkıntı, ama sıkıntı, çıkı çıkı çıkı, sıkıntı şu, su. Ay konuşamıyorum, kafayı yiyeceğim. Herkese selam, ben Numan. Bugün Roblox'ta Store Tycoon'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tabii ki birkaç tane ufak değişiklikler oldu. Bunları size videoda anlatacağım zaten. Ya bir şey soracağım da bak. Bak tiplere bak. Abi geometri yok ya bak. Simetri yok bak. Bir kişi üç, Allah ben vallahi ben gidiyorum ya. Hızlıca bir videomuza başladım. Son videonun ardından buraya kadar neler değişti onları göstermek için bir tane kayıt izleteceğim size. Önceden çektiğim bir kayıt. Onu hemen bir izleyelim, ardından devam edelim videoya. Şu an büyük ihtimalle ana videodan çıktınız. Bu videodaki amacımız ilk videoda gösterdiğim yüz bin liralık arabayı almaya çalıştığım için ben video dışında para kasıp üçüncü eşyayı ve dördüncü eşyayı alıp kasmaya devam edeceğim. Hemen şöyle alalım hızlıca bunları da. Sadece bu göstermek amaçlı bir video. Bunları aldığımız zaman bize kıyafetler geliyor ve bunların tanesi en az on üç dolar. Çok fazla artmıyor. Ben o yüzden direkt on binlik dördüncü itemi almaya gideceğim. Ben son videonun ardından arabamı değiştirdim. Zaten çok pahalı bir şey değil. Ve birazcık düzenleme yaptım. Onları ana videoda göstereceğim zaten. Burada da kola satacağız. Dediğim gibi buranın parası bayağı iyi. Hemen bunu da alalım. Tomuza yerleştirelim. Bundan sonraki yerde tam yirmi beş bin. Büyük ihtimalle zaten bunu ben videoda size göstereceğim. Bu kayıt şimdilik bu kadar. Şu an büyük ihtimalle videoyu izlediniz eğer bir <laughs> sorun olmadıysa. En son orada gördüğünüz gibi dördüncü stoğu açtık ve şu beş binlik arabayı aldım. Bu araba zaten çok pahalı bir şey değil. O yüzden bunu göstermek çok da önemli değil açıkçası. Bu videoda yapacağımız şeyler oyundaki yüz binlik uçan arabayı alacağız. Bir de oyundaki son stoğu alacağız da. Ah, Allah için ben ne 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 yapıyorum ben ya? Ben, ben ne yapıyorum <laughs> bunlarla ya? Dediğim gibi oyundaki yüz binlik arabayı alacağız ve oyundaki son stoğu size göstereceğim ve nasıl para kasabilirsiniz, nasıl hızlı para kasabilirsiniz bunlardan birazcık daha bahsedeceğim. Hızlıca base'imin son halini size bir göstereyim. Açıkçası çok da bir değişiklik yok. Sadece fazladan raf ekledim. Başka da bir şey yok yani. Yine burada stok koyabileceğimiz yerler var. Bir tane kasiyerimiz var ve dokuz tane de raf var. Hiçbir şey değiştirmedim diyebiliriz. O zaman hızlıca bir size yeni açtığım stokları bir göstereyim. Onların bir ayrıntısı hızlıca bir anlatayım. Fatih götür beni Fatih. Lan dur Fatih, nereye gidiyorsun ya? Hain çocuk. E beyefendi beni bir şeye götürebilir misiniz? Kıyafetçiye gidecektik de biz. Çok te çok teşekkür. Eyvallah. Lan ben burada insan mı? Üstündeki kıyafet oradan mı? O başka şey, Roblox grubum var da benim oradan oğlum reklam yaptım lan. <laughs> Yanlışlıkla reklamımı yaptım ya lan. <laughs> Ya bak adam akıllı sür. Ne olur adam akıllı sür. Şuradan aşağı atlama be. Helal lan sana. Eline koluna üf adam be. Bak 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 tosuncuk daha iyi sürüyor bak, görüyor musun? Yok hiç gerek yok ya.
İstesem söylerim yani, hiç gerek yok vallahi bak. Bak vallahi söylerim, hiç hiç utanmam bak, yemin ederim. <laughs> Hızlıca üçüncü stok yerimize geldik. Hemen Fatih bir yüklesin arabasını, nasıl bir şeymiş göstereyim. Buradaki stoklar böyle kıyafet satıyoruz ve en az on üç para veriyor. En fazla otuz dokuz para veriyor. Ama sıkıntısı şu, ama sıkıntısı şu, ama sıkıntısı şu, ama sıkıntı, ama sıkıntı, sıkıntı, sıkıntı şu. Ayağı konuşamıyorum, kafayı yiyeceğim. Ama sıkıntısı şu, çok uzakta, o yüzden gidip gelmek birazcık sıkıntı oluyor. O yüzden size burayı pek önermiyorum. Bir sonraki yere de gidelim, ondan sonra önereceğim şeyleri söyleyeceğim zaten size. Ana adamlar heykelimi yapmış lan. Ulan bak gözlerim doldu ha vallahi. <laughs> Hemen dördüncü yerimize de geldik. Burada da Bloxy Cola alıyoruz. Buranın en sevdiğim güzel yanında yakın olması, hemen dondurulmuş gıdaların yanında zaten baya yakın. Kıyafetçiler hem az veriyor hem de baya uzakta. O yüzden size tavsiyem hiç kıyafet satmayın. İlk önce dondurulmuş, sonra da direkt kolaya geçin derim. Kıyafetler beş bin dolar olması lazım. Kolalar da en son on bin dolardı. Haberiniz olsun. Ben hep bunu sattım şu ana kadar. Daha ilerisine geçmedim. Şimdi daha benim ilk kez açacağım. beşinci stoğa gidelim. O da şuralarda bir yerde galiba ama o da uzak gibi duruyor. O yüzden birazcık sıkıntı olabilir. Hepsini göreceğiz zaten birazdan. Lan Furret yarışacak mı? Bak anahtarını alırım ha. Vallahi bak. Anahtarına yarışacak mı kardeşim? Oh üç kişi yarışıyoruz. Bak ayıp ayıp. <laughs> Adam drift atıyor yine. Ulan var ya. Lan oh. <laughs> Tiplere bak ya. Oh, oh girin abi, gir gir. Oğlum hala kavga ediyorlar lan. Furret'e bak be. Arka arka gidiyor reis. Bizde ileri vites yok diyor herhalde. Beşinci yerimizde bayağı bir yaklaştık. Burada sanırsam pet satacağız ama bunu yani pet mi? Pet inşallah mama falan satarız. Bu da yirmi beş binmiş ve en az yirmi dört dolar veriyormuş. Bayağı iyi bence. Hemen bunu alalım. Ama benim arabam dolu olduğu için ben bir daha geleceğim değil mi buraya? <laughs> Neyse ben hemen hızlıca buraya bir geleyim de. <laughs> Aha da geri geldik. Bu manevra bize bir elli bir yıl olmasa da bir iki dakikaya mal oldu diyebiliriz. Burası oyundaki son stok. Daha stok yok. yirmi beş bine en son stoğu alabiliyorsunuz yani. Hemen dolduralım arkaya. Oğlum bu ne lan, köpek simgesi var. Bu, bu ne oğlum, böyle bir garip oldum ama yani. Bir bakalım bir raflara konunca nasıl gözükecek merak ettim açıkçası bayağı bir. Fatih atla arkama. Fatih atla atla. Sen araba sürmeyi bilmiyorsun bak, kaza yaparsın bir de başımıza bela açarız ya. Bu da bilmiyor ama sen atlayabilecek misin? Sen de eh gel dolmuş kardeşim. Arkadan para uzatmayanlar uzatırsa çok iyi olur ama. Ya sen git arabanla gel. Sen araban var oğlum. Sen sürebiliyorsun yine. Fatih hiç süremiyor. Tipe bak tipe, nereye gidiyor bak, nereye nereye bak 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 tipe bak. Bak drift atıyor manyağa bak <laughs> manyağa. Eh öyle helal lan, ne güzel sürüyorsun. Şimdi bir marketi kapatalım ilk önce. Çünkü her şeyi göstermek istiyorum size nasıl bir tip olduğunu. Şöyle de koyalım abi stoklarımızı. Gel gel çarp. Eh gir, aferin sana. Oh gir. Sanki babanın arabasıymış gibi. Şimdi hemen bir alalım bakalım. Koyunca ne olacak? Ben de merak ettim açıkçası. Lan dur alma onu. Ulan adam aldı direkt ya. E oğlum içeride bir şey yok ki. Aa kertenkele var lan. Tipe bak. Tipçiz. Burada da kertenkele var. Ana hamster hamster lan oğlum çok tatlılar da keşke satmasak ya. Ya bizimkileri satsak olmaz mı bak? Tosuncuk var. Harun kendiliğinden var zaten direkt. Furet'i sat yani söylemeye bile gerek yok. Domates de var bak, her şey. Oğlum vallahi biz var ya bizimkileri satsak iyi para ederiz ha. Dur organ mafyalarını bir arayayım ya. Vallahi bak iyi var ha.
En az üç yüz elli bin organlar desek. Oo. Kardeşlerim, canlarım benim be. <laughs> Hemen bakalım başka tür şeyler var mı? Balık da var sanırsam. Şu balık mı kurbağa mı ne bu öyle ya? Yani açık konuşayım, ben yine oraya gideceğimi hiç sanmıyorum. Yine kola satmaya devam ederim büyük ihtimalle. Yani yani pet satmak hem kötü bir şey açıkçası ama yani ne diyeyim, oyun diyelim. Oyunun en son stoğu da şimdilik bu. Belki update'de değişebilir. Ve şimdi herkesin beklediği, büyük ihtimalle herkesin beklediği şeyi almaya gidelim abi. Araba alacağız. Oyundaki yüz binlik araba alacağız. Niye alıyorum? Neden alıyorum? Yani bilmiyorum. Niye olmasın ki? Yani bir sorunca kendime yani niye olmasın diye düşünüyorum. Yani çok da çok da bir amacım yok ya. Öyle, öyle yani. <laughs> Heh, girdik abi. Şu an tam yüz dört bin sekiz yüz kırk paramız var. Birazdan bu eriyecek abi. Ben bunun için bak, ben bu para için üç dört gün bu oyunu oynadım bak. Bizimkiler sorun abi. Her oyuna girdiğimde bu oyundayım ve şimdi bu ara para gidecek abi. Görüşürüz. Ve bu araba hiçbir işe yaramıyor. Sadece eğlence ya. yüz bin lan. Ayıptır ya. Gitti lan. Paraya bak, dört bin oldu oğlum ya. Şuna bak abi. Ben bunun için dört gündür çalışıyorum var ya. Şimdi hemen bir arabamızı çıkartalım sonunda. Artık ben de bekliyorum. Nasıl bir şey bilmiyorum. Merak ettim açıkçası. Lan bu ne oğlum? Adamlar buraya karşı tarafa şey açmış. Düşman mısınız lan siz? Rakip çıkmış bak karşıya. Bak vallahi döverim ha. Şimdi ve o an geldi abi. Hiçbir işe yaramayan araba. Lan al işte. <laughs> ya, ya, bir, ya bir işim de düzgün gitsin vallahi. <laughs> Hay arkadaş ya. Bak tamam, bu sefer geliyor bak. Bu sefer geliyor abi. Aha da geldi. Tipe bak. Ben buna yüz bin verdim. Bu ne lan böyle? Heh, binin abi. İlk binen. <laughs> Şuna bak. Şimdi burada sanırsam roketi ateşlemek için şu tuşa basmamız gerekiyor. Araba bu ne lan böyle? Par şey gibi. Süspansiyon koymayı unutmuşlar galiba. Şuna bak. <laughs> Tipe bak. Şimdi bir deneme yapalım abi. Bir ezelim bizimkilere en iyisi bak. Dur bir dur lan, durun lan. Oha uçtu lan. Lan oha. <laughs> İleride uçtu. <laughs> Şimdi Harun dur bakayım yolun ortasında kardeşim. Bak ne olacak şimdi sana. Oha lan ne oldu oğlum? O neydi lan? Oğlum o neydi öyle? Lan ben hızlı gidecek sanıyorum. Bu direkt uçuyor. Hay arka... Ne oldu lan? Bir, bir şey de anlamadım ki. Dur bir daha deneyeceğim bak. Şuradan denersek acaba ne olacak? Çok merak et. Bak şuradan bassak abi. Oğlum bu ne? Bu nasıl uçak lan? Uçak değil. Bu nasıl golf arabası? <laughs> Hay arkadaş her döndüğümde de yamuluyor ya. Dur Harun'u ezeceğim lan. Var ya üç yüz kırkla giderken Harun'u ezeceğim. Bak şu an en sevdiğim aktivite yapacağım. Gelin lan çarpışak. Ama ben uçuyorum bak, kafayı yiyeceğim oğlum, bu direkt uçuyor. <laughs> Bu ne lan böyle? Peki ya şöyle bir şey yapsak? Dur olmadı. Dur şöyle lan, araba buga girdi. Araba buga girdi. Araba buga girdi ya oğlum. Lan kimin gözü değdi lan? Kimin gözü değdi oğlum? Benim diye bağırıyor hain ya. Hemen bir daha çıkartalım. Deneyemedik ki, direkt öldü araba gitti ya. Hainler. Şimdi arabam nerede? Heh. Iy Toros'a biniyor. Iy, ıy arabaya bak. Iy ne yapıyorsun oğlum adama? <laughs> Şey gibi, at arabası gibi böyle. Motor yerine Harun'u kullanıyor. <laughs> Kaç beygir kardeşim bu? Bir aç kapını da görelim motorunu ya. <laughs> üç beygir. Benimki de çok güzeldir bak. Uçuyor benimki de. Bir görsen var ya üf. Şimdi denemek istediğim şeylerden birini denemek istiyorum. Öncelikle dağa çıkabiliyor mu bak. Bu benim için çok önemli. Çünkü benim önümü kesip duruyorlardı. Eğer dağa çıkıyorsa ben mutlu olurum abi bak. Dur bir deneyelim şuradan. Bir bastık mı? Yamuk bastık. <laughs> Ya ben niye ya, ayar tutturamıyorum ben ya? Niye böyle oluyor hep ya? Neden yani? Ne, ne yaptım ben size? Bak şimdi abi, tamam. Buradan basıyorum. Nereye gidiyoruz abi? Ee, bir yerlere gittik. Bayağı git ba ba bayağı gittik. Nerelere gittik ben de bilmiyorum. <laughs> Ama eğlenceliymiş. Dimdik uçuyor. Sadece o biraz sıkıntı. Ben şeyi beklemiştim. Rokete basıyor ve bayağı bir hızlanıyoruz sanıyordum ama bu direkt uçuruyor bizi. Acaba şuradan uçsak ne olacak? Şu an onu da merak ettim bak. Her yeri merak ediyorum şu an ya. Bas abi. Hiçbir şey olmadı. Normal dimdik gidiyor yine. <laughs> Hemen bir şey daha öğrenmek istiyorum. Düz yolda basarsak evet düz gidiyor. Evet, bu güzel mantıkmış. Bayağı iyi oldu şu an. Yani açık konuşayım, yüz bin verilir mi? Verilmez. Hazır ben videosunu çekmişim. Her şeyini göstereceğim zaten. A- arabayı gördünüz yani, çok da bir şey değişmeyeceği için. Yani niye veresin ki? <laughs> Ne gerek var? Yani tek yaptığı şey bu. Yani ama güzel bir şey yapıyor ya. Ba- bayağı <laughs> bayağı yapıyor. <laughs> Oyunda yapmadığımız şeylerden biri de bakkalımıza hiç duvar vesaire eklemedik. Çatısı yok. Çatısız bakkal yapmışlar resmen. Birazcık bakkalımızı değiştirelim bakalım. Duvar ekleyelim. yüz bin para kastım. Bakkalda hala duvar yok ya. Şöyle hemen basalım. Abi ben ya of. Nereye gidiyorum ben ya? <laughs> Arkadaş. Buradan uçmam yok mu abi? Ama buradan çıkamıyorum, sorunu. Heh, hadi görüşürüz. Geldik geldik. Az daha geleceğiz abi. Biraz daha uğraşırsak bence şu an gireceğiz şuraya. Sonunda ya, ölmeden geldik vallahi Allah'ım. Sana şükürler olsun ya Rabbim. Şimdi en sonki videoda çok paramız olmadığı için almamıştık. Aslında şu anda da çok paramız yok ama en azından bir duvar falan alalım. Şu camlar güzel gibi ya. Hepsini acaba bunlardan kaplayabilir miyiz? Birazcık alalım bakalım. Ee, bayağı bir aldık. Şimdi kapı alalım bir tane. Ee, hangi kapı güzel? Şu klasik kapı bence güzel abi. Şundan alalım hemen. Sonracığıma bir tane de köşe mi alsak? Ya da köşe almaya gerek var mı? Dört tane de köşe alalım aslında. Tamam. Bir tane de normal şu duvarlardan alalım. Lazım olur belki. Çatı almaya bence gerek yok ama. Birazcık alalım o zaman ya. Şundan alalım birazcık. Bu da otuz paraymış. Ve paramız bitti sayılır. Hemen bir base'e geri dönelim. Bir orayı bir güzelleştirelim artık. yüz bine araba alıp çatısız bir bakkala sahip olmaktan yani nasıl bir hayat bilmiyorum. Şimdicik geldik mi bizim yere. Şimdi ben ilk önce full bu camlardan koyacağım. Her yeri camla kaplayacağım. Baya güzel duracak büyük ihtimalle. Umarım öyle olur. Boşuna almamışımdır. Düdüğe basma düdüğe. Ne basıyorsun ya? Yarım saattir düdüğe basıyor. Kafam şişti ya. Şurada bir iş yapıyoruz arkadaş. Hiç sanata saygınız yok vallahi ya. Oğlum bu nasıl oldu lan? Bu ne oğlum? Burası boş kaldı. Hay arkadaş, buraya bir şey koyabileceğiz mi? Bir bakalım, ben bir daha bir gideyim de. Bir şeyler alıp tamamlamaya çalışayım. Anlaşılan biraz daha para biriktireceğim. Çünkü tavana bir şeyler almak istiyorum. Cam tavan vardı. Onlar bayağı tatlı görünüyor. Ben o zaman biraz daha para kasıp iyice bitirip geleyim. Unuttuğumdan dolayı bazı şeyler garip oldu. Cam tavan almaya gittim ama baktım ki bin beş yüz dolarmış. Bir tane alabildim. <laughs> Ve şu an bir tane cam tavanımız var. Geri kalanı e, nasıl diyeyim, galaksi manzarası. Yani şey sanmayın lütfen, yani boşluk yok burada. Siz göremiyorsunuz. Tek sorun bu. <laughs> Ya ulan ya. <laughs> Ama bence bu da güzel oldu yani. Yani bir şeyler denedim. Tatlı oldu en azından, öyle <laughs> diyelim. Ama en azından artık içeri araba sokamıyorlar sonunda. Yani araba sokamadıkları yeterli benim için açıkçası. Tavanımız da var. Mis gibi abi bence. Hiç de bir sorun yok. Şimdi içerisini de düzenleyelim birazcık. Zaten çok bir şey koymayacağız içeri. Bir tane kasa koyacağım. Kasayı şuraya falan koyarız. Rafları buraya falan filan. Onlar kolay iş. Son birkaç tane ihtiyacımız kaldı. Onlar da ışıklar. Ardından sonunda bu oyun bitiyor. <laughs> Yani dört gündür bu oyuna kasıyorum, artık bitsin ne olur, yalvarıyorum yarabbim. Yeter.
Vallahi yeter, Roblox'a girme amacım bu oldu ya. Vallahi yeter be. Şu ışıktan birkaç tane alsak zaten iki tane <laughs> alabiliyormuşuz. Başka da alamıyormuşuz. Bence artık yeter. Yeter yani, niye yetmesin değil mi? Hemen yine uçan mükemmel arabamız, yüz milyarlık arabamızla gidelim. Fatih bak bir buradayız kardeşim, bak hop. Bir de tekrardan ee, biraz geçtik sanki ama. Sorun yok, sorun yok, hiç sorun yok abi. Geri geldik. Hemen şöyle girelim. Cidden girdik bu arada. Neyse. <laughs> Şu an şöyle bir tasarım yaptım. Burada raflarımız var. Arkasında da stoklarımızı koyduğumuz yerler var. Açıkçası güzel oldu yine. Ferah ferah oldu. Çok da böyle sıkışık yapmadım. Sadece birazcık tavan işte saçma durdu ama yani bence o da güzel oldu. Hemen son olarak lambalarımızı da koyalım. Birini buraya, birini de buraya koyalım. Tamamdır. Sonunda oyunumuz bitti. Hemen bir müşterilere kapımızı açalım. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Oh, ne lazımdı abime? Hemen hemen verelim. Sorun yok. Çalışıyor abi. Her şey mis gibi şu an. Oyunu artık bitirdik. O zaman yavaştan videomuzu bitirebiliriz bence. Bu video zaten her şeyi görmüş olduk. Size vereceğim taktiklerde sadece gidip abi kola kasın. En iyisi koladan gidiyor. Ben ya pet hiç kasmadım ama bence pete gerek yok. Çünkü çok uzaktalar abi. Ama yine de size kalmış. Siz nasıl yaparsınız bilemem. Stoklarımız bitti ama kimin umurunda, yeter artık, bu oyun bitti. <laughs> Bugünlük videomuz da bu kadar olsun. Oyunun her şeyini bitirdik diyebiliriz. Oyundaki en pahalı arabayı aldık. Base'imizi dizdik. En son stoğu da aldık. Artık bu oyun şimdilik bizim için bitti. Eğer update'ler gelirse tabii ki bu oyuna istediğiniz sürece devamı gelecek. Ama şimdilik bizden bu kadar. <laughs> Lan ne yapıyor? Oğlum bir bitiriş yapayım Allah için ya. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Başka videoda görüşmek üzere. Eğer bu oyunun veya bu tarz oyunların devamını istiyorsanız yapmanız <laughs> gerekenleri biliyorsunuz. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Eğer oyun fikriniz, video fikriniz varsa yorumlarda belirtmeyi lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kavga etmeyin. Bitirişi de yapamadım ya. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Ulan Harun gel lan gel. Kafana roketle gireceğim oğlum senin. Gel lan. Aha da giremedim. Nereye gidiyorum? <laughs> Nereye gidiyorum? <laughs> Hadi kaçtık biz. Görüşürük.